Evet, Haticeden Tatlar Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir tarifle karşınızdayım. Bugün sizlere böyle harika, görüntüsüyle muhteşem, lezzeti bir harika olan bu atıştırmalığımızı, küçük bisküvi toplarımızı tarifini vereceğim arkadaşlar. Dilerseniz tarifime geçelim mi arkadaşlar? Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle güzel mis gibi fırın istemeyen, pişme derdi olmayan, canımızın tatlı istediğinde hemencecik yapabileceğimiz harika bir pasta yapacağız. Atıştırmalık daha doğrusu. Çayımızın yanında, kahvemizin yanında harika bir lezzet arkadaşlar. Bunun için gerekli malzemelerim benim burada bir paket petibör bisküvim var. Yarım pakette kakao olanından var. Ve yarım çay bardağı kadar cevizim var. Bir de yarım çay bardağı kadar da sarı kuru üzümüm var. Islattım onu sıcak suyla, yumuşadı. Küçük ikiye böldüm onları da. Şöyle küçük küçük hale getirdim. 2 yemek kaşığı pudra şekerim var. Yarım paket kadar da, yarım paketten biraz daha az margarinim var. Bunu eriteceğim. Üzerinin kakaosu için de, çikolata sosu için de 2 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı nişasta, 1,5 yemek kaşığı da unumu koydum. Arkadaşlar bu uzun olmasın videom diye ben bu şekilde hazırladım. Şimdi ben bu kakaomu pişireceğim. Ondan sonra yapımına geçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben çikolata sosumu yaptım böyle. Yağımı da erittim, hazırladım. Bu burada soğurken arkadaşlar, şimdi ben bisküvilerimi kabımın içerisine alıp kırmaya başlıyorum. Bu şekilde bütün bisküvilerimi ben kıracağım. Böyle bayağı bir ufaltacağım arkadaşlar. Hani iri olmayacak şekilde. Evet arkadaşlar, bak bu şu şekilde bayağı bir ufalttım. Şimdi üzerine eritmiş olduğum yağı gezdireceğim. Şöyle eritmiş olduğum yağı üzerine tamamen gezdirip Bununla da birlikte bir karıştıracağım. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar pudra şekerim vardı arkadaşlar. Bunu da ilave ediyorum. İyice bir karışmasını sağlıyorum. Ve sarı üzümümü de ekliyorum. Dilerseniz içerisine muz rendeleyebilirsiniz, elma rendesi kullanabilirsiniz. Kayısı doğrayabilirsiniz içerisine ıslattıktan sonra yumuşayınca. Hepsi de çok güzel yakışıyor arkadaşlar. Ben bu sefer sadece cevizli ve üzümlü yapmak istedim. Yarım bardak cevizimi de ilave ediyorum. Bunları hepsini bir karıştırıp şöyle bir çay bardağı soğuk sütümü ilave ediyorum. Böyle elimle yoğuracağım. Hamur haline getireceğim arkadaşlar. Evet, bunu biraz daha lezzetlendirmek için 2 yemek kaşığı kadar da şöyle Hindistan cevizi ekliyorum arkadaşlar. Benim durdukça aklıma bir şeyler katasım geliyor. Doğaçlama yani arkadaşlar. Yakışacağını düşündüğüm şeyleri ekliyorum arkadaşlar. Gerçekten dediğim gibi fırın istemeyen, hani çok bir malzeme gerektirmeyen, sade de yapabilirsiniz mesela. Canımız tatlı istedi. Hemen bisküviyi böyle ezip bir çikolata sosunu, ben çikolata sosumu da evde kendim yaptım. Dilerseniz siz hazır çikolata sosunuz varsa onu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiç fark etmez. Bakın hamur kıvamına geldi. Şimdi sıra bunu şekillendirmeye geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle ceviz büyüklüğünde küçük küçük alıyoruz, yuvarlıyoruz elimizde. Şu şekilde. Çok kolay, çok basit bir tatlı. Hemencecik yapabileceğiniz çok kolay. Lezzeti de bir o kadar güzel arkadaşlar.
Evet, bu şekilde ben hazırladım toplarımı. Şöyle göstereyim yakından. Şimdi bunları hazırlamış olduğum çikolata sosunun içerisine atıyorum. Şöyle üzerlerine gelecek şekilde her tarafına buluyorum arkadaşlar. Tek tek hepsini böyle çikolata sosuna buluyorum. Ve bunu dolaba alacağız. Böyle bir saat kadar dolapta soğumasını bekleyeceğiz. Çikolata yüzünde biraz donacak. Bu şekilde ben hepsini yapacağım arkadaşlar. Bitmiş halini göstereceğim size. Evet arkadaşlar, bir saat kadar dolabımda dinlendirdim. Bakar mısınız? Bu şekilde de üstlerine inci şekerlerim vardı arkadaşlar. Ben illaki bir şeylere bir dokunuş yapacağım yani. Seviyorum süslemeyi. Şöyle şu şekilde inci şekerlerimle de üstünü süslüyorum. Görsellik de önemli arkadaşlar. Dilerseniz siz Antep fıstığı, Hindistan cevizi veya sade olarak da tüketebilirsiniz. Ben fikir olsun sizlere diye bu şekilde küçük dokunuşlar yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakar mısınız güzelliğe? Gerçekten çok güzel oldu. Çok kolay. Yapması da bir o kadar kolay. Lezzeti de harika olan bu atıştırmalığımızı yapıp denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Videolarımı beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.